Esenlikler diliyorum sevgili dostlar. Evet, on ay sonra Minecraft Survivor <laughs> serimizin sezon finalini yapıyorum. Yani niye bu kadar bekledi? Arkadaşlar, insan yaşar ve hayatında sürekli farklı farklı şeyler olur. Yani hayatımız her zaman stabil olmuyor. Shader'ı nereden açıyorduk ya? Ha. Şey modlu girememişim çünkü eski modları yeni sürüme aldım. O yüzden bu sürüm biraz şey olmuş. Neyse. Şöyle biraz gezelim de. Ben kendi başıma oynadım biraz. Bayağı da bir şey yaptım. Pelerin falan da gözükmüyor, tamam. Aynen, modlar eski sürümde kaldı. Yeni sürümde kaldı daha doğrusu. Eski sürümün... Lan dön lan tekerlek. Hay senin ben ya. Oy. Şöyle şuraya bir demir farmı yaptım. Ben kendi başıma oynadım arkadaşlar canım sıkıldıkça. Ne zamandır girmiyordum. Bakayım bir. Oo. Bence iyi çalışıyor ha. Şu basit olan var ya. Yeni sürümde galiba şunlar yanıyormuş bunlardan. Yani son sürümlerde yapmak istiyorsanız bu Nether'da çıkan ağaç var ya, o ağacı kullanmanız lazım. Lan kinetik enerjiye maruz kalmayalım da dur. Şöyle bir şey yaptım ama hani köylüler falan şuradan taşıdım biliyorsunuz, buradaydı. Meslek falan vermedim. Oynamayı bıraktım zaten. Belki hardcore serisi, belki ne bileyim ikinci sezona başlarız. Bilemiyorum. İsteğe göre değişir. Bayağı bir bura uğraştırdı. Çok uğraştırdı hem de. Böyle değişik değişik bir şeyler yaptık. Bayağı uğraştık yani. Kendi başıma. Şurayı biliyorsunuz. Böyle katlı yapmıştık. Şöyle gezelim etrafından. Basit bir yer burası da. Burayı temizledim işte. Sap köyümüz hala duruyor. Küçük bir şurada neydi, çiftlik mi denir? Böyle bir yer. Çok da bir şey yapamadık. Evet. Burada da Yalnızlar rıhtımı var. iki bin yirmi dört onuncu ayın dördü. Evet. Vay be.
Doğru değil mi? onuncu ay. Aynen, burada şey var. Balık tutup kapatırız en son. Burası var. Ya fazla bir şey yapmadım. Nether'da mesela hiçbir şey yapmadım. Sadece şu kadarız yani. Başka hiçbir şey yok. Burada <laughs> videoda ilk başladığımda burayı yapmıştım biliyorsunuz. Kesmeden biçmeden o zaman ne render alıyorum ne şey alıyorum. Direkt atıyordum. elli dakika sürmüştü anasını satayım. Sürekli ağacımız bitiyordu. Güzel bak. Hatırlıyoruz. Burası iptal oldu. Şuranın e, burada şeyler vardı biliyorsun. Tahta mı taş mı ne vardı? Onları temizledim. O farmımızdan. Mesela kaçtayız? Seviye yüz, yüz seksendeymişiz. Doğru mu baktım? Aynen. Açıkçası çok da verimli olduğunu düşünmüyorum ben buranın ya. Neyse çok verim alamadım. O büyük hani suların kapanıp açıldığı olan var böyle kocaman kat kat. Onlar bence daha başarılı. Nether'a geçelim de Nether'da bir şey yok. Nether'ım çok karışık. Burası köy. Nether'ım çok karışık. Nether'da hiçbir şey yapamadım. Ben biraz sesi kısayım. Buralar karışık yani. Bir yere gitseniz unutuyorsunuz nereye gittiğinizi. Evet. Buralar ben yokken yalnızdı. En son ne yapmıştık? Ejderhayı kesmiştik. E, Elitra bulmuştuk. Ben sonra gidip biraz daha buldum tabi. Elitra falan bulduk. Sonra öldüm. Mükemmel bir şekilde. İşte bu Trial Chambers'lar var. Oralara gittim. Hemen burada bir yerde girişi. Ben buraya şey fener kurmuştum ya. Aa, onlar videoda yok değil mi? Doğru. Şeyi de kestim. Wither'ı. Fener nereye kurdum ben? Kaldırdım mı acaba? Hmm. Ben görmüyorum. Kaldırmış olabilirim. Buradaki ağaçları temizliyordum en son. Canım sıkıldı. Minecraft daha çok chill chill takıldığımız bir oyun. Çok kafaya takmadığımız, Bed Wars saymazsak. Çok kafaya takmadan oynadığımız bir oyun. Hayatın yorgunluğundan, dertlerinden biraz da olsa kaçabileceğimiz bir oyun.
Dünya bir çilehanedir arkadaşlar. Yani çile çekmeye geldik muhtemelen biz. Ne bilmiyorum yani, bahtımız bu kadar artık. Ne derseniz deyin. Hiçbir şey yolunda gitmiyor hayatta. Yolunda giden hiçbir şey yok. Sadece dert keder. Yani dedim bir sezon finali çekeyim, belki yeni bir seriye falan başlarız. Bir tane mod gördüm. Onu belki şey yaparım. Bakarız, onu da inceleriz. Güzel bir moda benziyor. Mouse tekerleğimi şu an kıracağım. Gerçekten. Kısa ikinci kanalımıza abone olabilirsiniz. Odun savar, bel kıran, toprak düşmanı bacı savar. on numara. Öyle işte arkadaşlar. Fazla da bir şey yapamadık çünkü yani aslında insanın bir şey yapası gelmiyor. Bilirsiniz Minecraft bırakma, hani Minecraft hayatımızdan hiç gitmez de belli bir dönem oynamak istemiyoruz. İnsanın böyle şevki kalmıyor gibi bir şey oluyor. Burada rıhtım var. Ne var lan altında? Bunlardan mı geliyor? Bakalım ne çıkacak. Ne var bunda? Deniz şansı kırılmazlık. Hadi. Bir şey gelmedi. Hadi oğlum. Git. Çiğ somon. İşte balık tutmadık ya. Neyse. Ha, en son bak ağaç topluymuşum. Şu halkaları da boşaltayım ben. Gördün mü hareketi? Haritamız burada. Gerçi nerelere şey yaptım ben? Aynen bak. Doğru değil mi? Aynen. Komple almışım ha. Tarihimiz yine onuncu ayın ikisi. Şalkırlar yine yukarıda. Şunlar buldum ben ikisini. Buraya koydum. Karışık. Burada kütükler var. Ladin nereden gelmişler? Şeyleri atalım şuraya. Kuşları buraya. Ladin de buraya. Bunlar sandığımız. Tamam bu tamam. Bunu kır. Ne var? Ha buraya şey bunun içine koymuşum. Feneri falan. Tamam bu yukarıda fener sandığı olarak kalsın ya. İçini boşaltmayacağım. Gerek yok. Bunu ben oraya mı koydum seni?
Lan sen yine ipini mi kopardın la? Yakma kendini ha. Ay. Ver lan şunu. Şurada kalsın. Evet. Buraya veda edeceğiz. Her zaman olduğu gibi burada olan herkes ve her şey yalnız kalacak. Keris, Barut. Yerlerin isim koymamışız. Niye Keris koymuşum lan adını? Atalım bir. Yani isterseniz hardcore veya yeni sezon bir şeyler yaparız. O seride daha fazla şey yapmayı düşünüyorum. Başka bir seride başlarsak. Baksana bu aslında burada da yapılabilecek çok fazla proje var ama ormanın içine yerleşerek bence hata yapmışız. Gerek yokmuş yani buraya yerleşmeye. Çünkü benim buraya yerleşme fikrim şeydi. Buraya liman yapmak, şuraya kocaman gemi. Buraya gemi, şuraya da iki tane kocaman bir heykel yapmak. Hani buradan geçişiyor falan. Gibi bir planım vardı. Ama olmadı. Bu seride olmadı yani. C D vereyim isterseniz. Şöyle. Karmaşık bir seed. Nether'ını hiç sevmedim bu arada. Bence güzel değil Nether'ı yani. Burada ne var lan? Çok karanlık ya. Bu. Oy. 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 Gel gel gel. Gerçi oklayacağım size, dur. Hop. Ha ha ha. Acayip kastım var ya. <laughs> Gel. Sen de gel. Üf. Bu ne olmuş böyle mob farmı gibi lan? Al. Yanıyorsun. Meşalem yok mu ya benim? Yok. Ama bu da üstümüzde kalmış. Hiçbir şey görmüyorum ha. Aşağıda mı? Vurdu lan. Dönme lan. Öldü. Nice.
Mouse teki niye bozuluyor? Burası boş. Bence sözü fazla uzattım. Zor şartların adamı demişiz buna da. Vay be. on ay uzun bir süre, evet. Çoğu seriye başladık. Algoritma bozuldu. İşten çıktım. Fırtına vefat etti sonra. Ondan sonra zaten video gelmedi fazla. Kafa dağıtmak için attım tabii. Sonra tabii attım. Hmm. Kalsın. Sesler ne lan böyle? Güzel geliyor ha. Fazla da keşfetmemişiz. Böyle bırakmışız. Daha yeni açıyoruz baksana buraları. Aha, gemi buldum. Batık bir gemi. O, dur lan Yunus. Oo. Güzel şeyler varmış ha. Gömülü hazine haritası. Benim işim. Neymiş lan şu? Şu tarafa doğru mu? Böyle mi? Aa, yakınmış bir de. Suyun ortasında mı ya? Burada mı? Aa, direkt burada la. <laughs> Üstüne sadece çakıl taşı koymuşlar. Ne çıktı? Denizin kalbi çıktı, tamam. Su altında nefes alma, prizmanın kristali, demir kılıç, demir çıkmış, zümrüt falan. Fazla da önemli şeyler çıkmamış. Şöyle yapalım. Bu rüzgar sesi moddan mı yoksa... Gerçi mod yok şu an ya. Baksana. Mod şeyinde değiliz. Güzel. Hiç kafaya takmadan oynadığımız için böyle seslere falan bakmıyoruz. Burada daha demin geldiğimiz yer, değil mi?
Şöyle son bir tur atalım. Sonra arkadaşlar bu seriyi bitirelim. Sezon finalimizi verelim. Ben oyuna hiç RAM vermiş miyim ya? dört gigabayt falan vermişim. Geri döndük. Evimize her zaman geri dönüyoruz. Niye hissediyoruz çünkü. Şöyle çatıya çıkalım. O zaman sevgili dostlar, on ay kadar bir süre geçti. Yani bakıp da kızmayın. Ne diyeyim? Böyle işte. Hayat her zaman istediğimiz gibi olmuyor her şey. Bazen de böyle olacak yani. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın. Yeni seride görüşmek üzere.